Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle kıştan hazırladığım hamsi tuzlamayla hamsiançuez yapacağım. Yani balık mezesi hazırlayacağım. Benim bu artık son kalan hamsilerim. Hamsi tuzlama kaya tuzuyla hazırlandığı için üzerinde hala erimemiş kaya tuzları var. Onları şöyle bir suyla yıkıyorum. Üzerinden dökülmesini sağlıyorum. Bu suyumu döktükten sonra şöyle temiz su dolduruyorum ve hamsilerimi içerisine alıyorum. Tuzunun iyice gitmesi için akşamdan sabaha kadar da ıslatabilirsiniz. Ben şöyle 5-6 saat kadar ıslattım. Hatta bir kere değiştirdim de suyunu. Sudan çıkardıktan sonra hamsinin o çiğ kokusunun gitmesi için 1-2 saat kadar sirkede beklettim. Sonrasında sirkesini süzüyorum. Ve şimdi sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir diş ezilmiş sarımsak, bir limonun suyu, zeytinyağı. Zaten balıklar çok tuzlu olduğu için burada tuz ilavesi yapmıyoruz. Üzerine taze çekilmiş karabiber ilave ediyorum. Ve boza kıvamına gelene kadar iyice bir çırpıyorum. Balıkların üzerine ilave ediyorum. Arkadaşlar, hamsi tuzlamanın linkini de yukarılara bir yerlere bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Sosumla hamsileri iyice buluşturduktan sonra ben şöyle bir şekil vermek istedim. Siz olduğu gibi de servis yapabilirsiniz. Burası tamamen sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Tabağıma hamsilerimi dizdikten sonra sosumu da şöyle üzerine gezdiriyorum. Üzerine ince kıyılmış dereotu ilave ediyorum. Ve limon dilimleriyle servis yapıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.